Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Survivalcraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız?
Senin yapmış olduğun bu evdeki madeni genişleteceğiz ve kömür arayacağız o madende. Şimdi videoya geçmeden önce arkadaşlar bakın, önceki videolardan farklı olarak bir texture pack yükledim bugün. Yani daha demin. Bu tahtanın dokusu falan böyle değişti. Gördüğünüz gibi eski videoda bakacak olursanız daha değişik bir texture pack oldu. Şimdi gel.
Sesim geliyor mu?
Geliyor. Dur bir.
Evet arkadaşlar, şimdi
Şimdi sana bir de kendime bir de sana şey yapacağım. Al şunu.
odunlar değişmiş.
Şunu al.
Aldım.
Tamam dur bekle. Beni bekle de birlikte gidelim.
Tamam.
Bundan iki tane yapayım ki iki tane yeri de aydınlatma imkanımız olsun.
Arkadaşlar sesim gelmiyorsa yapacak bir şey yok.
Sesin geliyordur Melih. Az bağırarak konuş o zaman. Melih buraya garip bir maden kazmış.
Yani sesim gelmiyor diye.
Şu an fazla bir şey göremiyor olabilirsiniz. Şunu koyalım. Şimdi Melih gel.
Görüyorum. Geldim. Şu an başlayalım bence.
Sen şu tarafa git. Sen şuraya kaz. Sen şu tarafa doğru kaz.
Evet.
Ben bu tarafa doğru kazayım.
Tamam.
Lan! Lan oğlum ilk şeyden gel bak bak. İlk şeyden kömür buldum lan.
Oha. O senin vermedin.
O 3 tane kömür. Dur bir saniye.
Yalnız bu kömürle idareli kullanmamız lazım.
Hepsine meşale yapalım.
Aynen, hepsini meşale.
Acaba daha var mı? Dur bir çık. Görükmüyor. Şu an hiçbir şey kömürün üstüne koyduk. Oho bayağı. Sen git başka yere kaz.
Tamam inşallah.
Aşağı doğru git sen. Belki bakır buluruz.
Meşale var da dediğim aşağıya.
Dur veriyorum. Al.
Ha? Ya öf.
Bir dur işte, şunu görmüyor musun?
Aldım. Alamıyorum. Ha envanterimde.
Mi envanterini bir boşalt ya. Çok saçma şeyler var. Kömür zengini olduk.
Attım.
<laughs> Kömür bulduk lan.
Oh be.
Yalnız bura toprağa kadar çıkıyor.
Arkadaşlar sesim gelmediği için özür dilerim.
Bey onun sesinin gelip gelmediğini nereden biliyorsun?
Bilmiyorum ama sesim geliyor mu? Söyleyin yorumlarda yazmayı unutmayın. Arkadaşlar yorumlarda yazmayı unutmayın. Sesim gelip gelmediğini.
İyi de bunu videoyu editlerken de öğrenemez miyiz?
O da attı yalnız. Şöyle.
Bakalım bakalım. Şu an çok iyi gidiyoruz var ya, bu kömür işi çok iyi oldu.
Oh. Ben ilk başta yani böyle elmas falan buluruz falan zannettim. Sonra buluruz falan zannettim ama yani şimdi bulduk.
Elmas ne alaka ya? Elmas zor bul.
Kömürle eşit zorlukta bulunabilir ama ya neredeyse kömür daha da çok zorlukta bulunur diye.
Meyk hayır. Öyle bir şey yok. Kömür de kolay bulunuyor. Elmas zor bulunuyor. Çok zor bulunuyor. Tamam sen git kendi yerine şey yap.
Oh.
Tamam şurada da biraz var. Var ya bitmiyor ya. Çok güzel.
Oh. O kadar yeter ya bence.
Dur ben bitirmeye çalışıyorum. Tamam mı bitti mi? Ben şurayı göremiyorum çünkü. Aynen galiba bitmiş.
Oh.
Niye ateş yaktın ki?
<laughs> Gel hadi gel.
Gel ne yaptın?
Gel hadi. Buranın üzerinden atla.
Sen atla. Gelmeye şuraya atalım ya. Ev kapkaranlık.
Tamam yani yapma. Tamam.
Ha ben de bir meşale kal.
Oh.
Ne yapıyorum burada?
<laughs>
Yanlışlıkla Melih'e vurdum. Şimdi yorumlarda bir arkadaşımız şey yazmış. Evi yapar mısınız diye.
Aynen, iki tane ev olacak. Biri abimin olacak, biri benim olacak.
Biz de tabii ki de dedik yani. <laughs> Ne demek?
Aynen yorumlarda.
Ondan sonra işte şimdi de onu yapacağız. Yani diğer video da belki sarkabilir. Hatta ben o kısımları belki hızlandırıp da koyarım. Yapacağız.
Abi.
Şu Melih'in evinin çatısını bir yükselteceğiz. Melih bir sürü tahta kas. Balta alsana. Hayır, balta yapsana.
Var ki.
Şimdi hiçbir bloğu elimizdeki bloklarla burayı bir kademe daha yükselteceğiz. Şimdi yalnız güneş batmadan bu işi halletmemiz lazım Melih.
Dur dur. Daha başladığımızda dün doğumuydu. Uyumuştuk, sonra üşümüştük. Yani üşümeden böyle üşümüştük çünkü gecede burada burası soğuk oluyor, değil mi? O yüzden biz de tam dün doğumunda takmışız.
Aynen, bizim de kıyafetlerimiz olmadığı için.
Ben şu anda bir atlet yaptım. Bakın.
Dur, benden gösteririz.
CJ'ye çok benziyorum lan. Şurada da bir tane mavi pantolon. CJ olurum.
Hı, tamamdır. Şimdi burayı böyle tamamlayacağız. Ondan sonra da evimiz daha da yükselmiş. Bakın şu an hiçbir blok, yani kazdığımız blok kadar kullanacağız. Yani kazdığımız blokları tekrardan kullanarak evi yükselttik. Yani şunu demeye <laughs> çalışıyorum 2 saattir. Hiçbir blok ekstradan blok gerektirmeden evinizi nasıl yükseltirsiniz onu göstereceğim. Şimdi
Evin yalnız sen duvarını mı kırdın?
iki tane blok şuraya kaçmış olabilir. Ha, bendeymiş.
Oo.
O fazla. Tamamdır. Şimdi bir de cam yapalım. Evimiz az eve benzesin ya. Burada at var. Birkaç tane daha derimiz olursa buna semer yapabiliyoruz. O semerle de Melih çiftliği şey yap.
Aa, bir dakika ben kırayım onu. Tamam.
Çiftliğe bak. Ses gelmiyor mu?
Yok.
Geliyor mu?
Bilmiyorum ki.
Gelmiyor.
Geliyor. Al. Şimdi eve pencere... Sen ne yaptın? Pencere mi yaptın buraya?
Evet.
<laughs> Melih de hemen pencereyi yapmış ha. Sabırsız Melih.
Onu sabırsız demesin. Ama bal tabağı yetişmiş.
İki tane burada yavaş yavaş. Böyle kasız bir pencere olacak ama.
Lan.
Ne oldu Melih?
Görmüyor mu?
Üstüne basma o zaman. Eğer ki çiftliğinizin üstüne basarsanız, yani eğilmeden geçerseniz, eğilerek geçtiğiniz olmaz. Eğilmeden geçerseniz çiftliğiniz bozuluyor. Normal toplaşıyor.
Dondum dondum dondum.
Şimdi o çiftlik işlerini diğerki videoda da iyice öğretirim. İlk olarak şunu yapalım. 3, 2 daha, 3 daha kaç oldu? 8, 9, 10. Bir tane daha şeye ihtiyacımız var. Avladığımız hayvan ne oldu? Mi o şeyleri ocağa koysana hemen. Bu şunu, taları. Ocağa hemen koy.
Aynen. Ben ocağın nerede lan ocak?
Koy koy.
Hı, buradaymış. Ben dondum.
Tamam, bende şey var, bende var. Ortaya yakalım. Hadi ocağa koy şunu.
Hı, tamam koydum.
Şunları kır. Şu fazlalıkları kır da az eve benzesin.
Lan! Hı, tamam. Ben şuraya bir tane şömine yapayım mı şöyle?
Hiç gerek yok şu an.
Oh.
Dur bir dakika. Şimdi camları da döşeyelim. Videonun sonuna gelelim.
Ben şuraya bir şömine yapacağım diğer videoda. Şuraya koyma.
Şömine yapma.
Lan! Abi.
Yanan Melih.
<laughs>
Melih ölme ha.
Tamam tamam. İnşallah ölmem.
Söndü.
Evet.
Ev çok güzel oldu. Yani yavaştan eve benzemeye başladı. Hadi son iki tane.
Şimdi bir de Witchery Lamp'tı galiba. Öyle bir şey var. Öyle bir eşya. Eğer o eşyayı yaparsanız, yani o şey meşalenin ışığını arttıran bir eşya. Şimdi o son videonun son kısmı olarak o eşyanın da nasıl yapılır?
Ya.
Tam dur bir dakika.
<laughs> Versene.
Yani yanlara böyle çubuk koyarsanız,
Dur, özür.
ortaya da bundan koyarsanız
Onu ben bilmiyorum.
Wicker Lamp'tı galiba. Tam ismini hatırlamıyorum. Yani şey nasıl okunduğunu. Heh. Bakın altı tahta şeyinde olduğu için böyle tavana asarsanız hiç belli olmuyor. Ve böyle meşale şeylerinden de kurtulmuş olursunuz. Çık bir.
Bak tazat da yaptım. Gömlek. İlk önce gömlek yapayım.
Kıralım. Melih de gömlek yaptı kendine. Göster kendini.
Merhaba.
Vay canına. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Bye bye.
Bir sonraki videoda ne yapmamızı istiyorsanız onu yorumlardan belirtebilirsiniz.
Şuraya bir tane ev yapacağız.
Şimdi size sorum.
Diğer videoda.
Hayır, ev yapmayın. Evde bir dahaki video değil de ondan sonraki videoda yaparız. Şimdi size sorum. Çiftlik mi yapalım buraya? Yoksa ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Ne yapalım Melih?
Bir tane oraya şey mi yapalım böyle?
Ava mı çıkalım? Ya da keşife?
Aynen. Yani ben buraya tam çatı yapmadım.
Eğer hangisini ya çiftlik yap yapma gibi bir şey. Ya da şöyle olsun. Bir sonraki videoda ne yapmamızı istiyorsanız yazın. Biz de onu yapalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye. Hatta yaptım. Gömlek. İlk önce gömlek yapayım.
Melih de gömlek yaptı kendine. Göster kendini.
Merhaba.
Vay canına. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Bye bye.
Bir sonraki videoda ne yapmamızı istiyorsanız onu yorumlardan belirtebilirsiniz.
Şuraya bir tane ev yapacağız.
Şimdi size sorum.
Diğer videoda.
Hayır, ev yapmayın. Evde bir dahaki video değil de ondan sonraki videoda yaparız. Şimdi size sorum. Çiftlik mi yapalım buraya? Yoksa ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Ne yapalım Melih?
Bir tane oraya şey mi yapalım böyle?
Ava mı çıkalım? Ya da keşife?
Aynen. Yani ben buraya tam çatı yapmadım.
Eğer hangisini ya çiftlik yap yapma gibi bir şey. Ya da şöyle olsun. Bir sonraki videoda ne yapmamızı istiyorsanız yazın. Biz de onu yapalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Ay.